Evet sevgili izleyenler, e, Mucur Yabanlı Aşireti bugün bir toplantı gerçekleştirdi. Birlik mesajı vermek için bir araya geldi. Evet, Mucur Yücesan'da e, gerçekleşen toplantıda bütün Mucur'a, bütün Yabanlı aşiretine e, birlik mesajı verildi.
Yavaş, hızlı gitmeyin Mesut. Bağır bağır, derdiniz ne ya?
Yabanlı aşireti bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Yabanlı aşireti mensubu e, Mesut Akmeşe'nin evinin önünde kendisine yapılan saldırıyı kınamak maksadıyla Yabanlı aşireti birlik ve beraberliğini bütün Mucur'a göstermek maksadıyla e, geldi ve işte Yabanlı aşireti mensubu gördüğünüz gibi efendim ısrarla şey yapıyor. Efendim ilçe merkezine yaklaştık. İşte bu görüntüleri ilk defa bizim kanalımızdan izleyeceksiniz. Mucur T V farkıyla. Biraz önce de söylediğim gibi geçtiğimiz günlerde e, Yabanlı aşireti mensubu Kızıldağ yeni yapan nüfusuna kayıtlı Mesut Akmeşe'nin Mesut Akmeşe'ye yapılan saldırı Yabanlı aşiretini bir araya topladı. İşte kıskandırmak maksadıyla efendim burada şimdi burada e, ilçe merkezinin içerisinde ilçe merkezinin içinde de biliyorsunuz olmaz oluyor. Evet, şimdi ilçe merkezine geldik. İlçe merkezi içerisindeyiz ve Evet sevgili izleyenler, e, şimdi yanı başımızda Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis e, üyesi adayı e, Latif Ünver var. Kendisi bir aşiret mensubu. E, biraz önce efendim biliyorsunuz e, Yücesan tesislerinde Yabanlı aşireti bir araya geldi ve birlik ve beraberlik mesajı verdiler. İşte bunlardan bir tanesi e, ve bu birlik mesajından konuşma yapan e, ki ne yazık ki biz konuşmasını kaçırdık ama burada şimdi bu konuşmanın tekrarını ekranlarınıza taşıyacağız. E, önce Latif abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Latif abi bugün ne oldu?
Bugün e, Yüce Sanlar Tesisinde yabanlar bir araya geldi. Hepsi e, birlik ve beraberliklerini ortaya koydular. Biz de orada onları karşıladık. E, gerekenleri söyledik. Biz bir Mucur'a güzel bir e, yabanı derneğini kuracağız. Mucur'u çok güzel bir şekilde temsil edeceğiz inşallah. Bu Yabanlı Derneği ben zaten e, bir sene önce buraya geldiğimde söylemiştim ben yabanlara bu derneği ben kuracağım diye. Ama inşallah seçimden sonra bu derneğimizi kuracağız. Her türlü e, yabanlı aşiretinin hizmetinde olacağız. Biz Yabanlı Derneği'ni en güzel şekilde temsil edeceğiz. Yabanlar her zaman bir aradadır. Yumruğu bir yere vurur. Vurduğu yeri de inletir inşallah. Bunu da yapacağız yani.
Evet, katılım evet. Bir hayli fazlaydı herhalde. Kırşehir'den de yaban aşireti mensupları geldi.
Ka a, e, Mucur'da olanlar geldi, Kırşehir'den az geldi. Mucur'dakilerini biz topladık. Kırşehir'i toplamadık. Mucur'da olan e, aşağı yukarı bin kişi var yabanlı olaraktan biz burada. İnşallah bu dernek çok güzel bir şekilde e, ileride belediye başkanımızı da seçeceğiz. E, milletvekilimizi de seçeceğiz. Bu Yabanlı Derneği'ni kurmamız şart oldu bize. Bu Yabanlı Derneği her zaman dışlandı. Bu dernek yabanlar dışlanmaması için bu derneği kuracağız.
Evet, evet. Şimdi Yücesan tesislerinden bir yürüyüş gerçekleşti. Ee, bununla birlikte
Bu yabanlı, bu yabanlı yürüyüşüydü. Bu yabanlı yürüyüşünü inşallah her zaman yapacağız.
evet.
İleride etkinlikler de yapacağız bu yabanlı için. Senede bir etkinliklerimiz olacak. Tüm yabanlıyı Kırşehir olsun, diğer yerlerde olsun yabanlıyı bir araya getireceğiz. Yabanlı e, çok güzel e, işler yapacağına ben inanıyorum. Kırşehir'de olsun, burada olsun. Kırşehir'de de Yabanlı Derneğimiz var. Onların desteğiyle, buranın desteğiyle biz bu derneğimizi Mucur'da kuracağız.
Evet, inşallah diyoruz.
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Hadi herkes seçim bürosuna hadi. Hadi al oraya geçin. Gelin arkadaşlar, gelin bir yana ya. Seçim büromuza. Arkadaşlar ya. Geç hadi buraya abi ya. Hadi ya.